Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda nitelikli bir filtre kahve yapmamıza olanak sağlayan Moccamaster filtre kahve makinesini hem tanıtacağız, hem inceleyeceğiz, hem de bir kahve yapacağız. Moccamaster bir nokta iki litre bir filtre kahve yapmamıza olanak sağlıyor ama biz yarım litre yapacağız. O yüzden ona göre de hemen kahve çekirdeğimizi hazırlıyoruz. Moccamaster'ı diğer filtre kahve makinalarından ayıran asıl özellik tamamen Hollanda'da el yapımı olarak üretilmesi. Technivorm şirketi tarafından bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ilk defa tasarlanıyor ve altmış sekiz yılından da bu zamana kadar hala evlerde. Diğer bir güzel özelliği de bildiğim kadarıyla on dokuz farklı renk var ama daha fazla da olabilir. Ben geride kalmış olabilirim. Renkleri de gerçekten çok tatlı. Karar vermekte zorlanabilirsiniz. Çok tatlı renkler sunuyor. Aynı zamanda böyle estetik bir görüntü de sunuyor sizlere. Şimdi hemen kahveyi yapacağız. Kahve seti, sepetimize filtre kahve kağıdını koyarak başlayacağız. Filtre kahve kağıdı dört numara, buna uyumlu bir kağıt oluyor. Benim daha önce bilmediğim, sonradan öğrendiğim, sizlerle de paylaşacağım tüyo şu ki o da filtre kahve kağıdını koyduktan sonra onu ıslatmanız. Çünkü filtre E, su buradan geçerken kağıt kokusu gelmemesi için filtre kağıdımı ıslattım. Aynı zamanda demleme sepetinin şöyle bir özelliği var. Burada e, akıtmama özelliği var. Sadece bu alttaki karafı koyduğunuzda kilitleniyor ve su akmıyor. Kahveyi ne kadar koydum? Litreye e, altmış gramdan hesapladım. Yani ben yarım litre yapacağım için de otuz gram yaptım. Yani şöyle iki yüz elli mililitrelik bir su bardağı olarak düşünün. Ona on beş gram olarak düşündüm. Yani iki kişilik böyle güzel büyük bir kupa için otuz gram yeterli oldu. Su haznesinin tamamını doldurup tamamıyla bir filtre kahve yapmak istediğinizde küçük fincan olarak düşündüğümüzde bir on fincan çıkar ama genelde küçük fincan özellikle filtre kahvelerde pek tercih edilmiyor. O yüzden beş büyük fincan olarak düşünebiliriz. Bu da güzel bir oran filtre kahve için. Şimdi su haznemizi koyduk, kahvemizi koyduk. Sonra makinemizi açıyoruz.
Hemen şu düğmeyi de söyleyeyim. Eğer ki e, yarım litre gibi ya da yarım litreden daha az yaptığınızda bu karaftaki kahveyi sıcak tutmak için sol tarafa, ancak yarım litreden daha fazla yapacaksanız e, daha sıcak tutması için de sağ tarafta sıcak tutabilirsiniz bu düğmeyle. Şimdi bu içinde bakır bir ısıtıcı var. O yüzden çok kısa bir sürede çok iyi bir ısı sağlıyor. Ve asıl bu Moccamaster'ı güzel bir filtre kahvesi yapma özelliğini taşıyan şey de işte şu gördüğünüz yağmurlama sistemiyle yapılan demleme. İçinde dokuz tane delik bulunuyor. Sayesinde yağmurlama sistemiyle su haznesinde kahvenin bulunduğu her yere aynı oranda bir su dökümü sağlıyor. Bu da daha nitelikli, daha damak tadınıza hitap eden bir kahve çıkmasına sebep oluyor. Diğer kahve makinelerinde tek bir noktadan geldiği için diğer her yere homojen bir şekilde su değmemiş oluyor. Bu makinenin asıl özelliği de bu oluyor. Suyu buraya doldurduktan sonra aşağı iniyor. Bu bakır ısıtıcı da hızlı bir şekilde ısınıyor ve tekrar su gördüğünüz gibi yukarı çıkıp yağmurlama sistemiyle kahvemize, oradan da karafımıza iniyor. Bu çubuk tamamen sıcak olduğu için dikkat edin, elinizi böyle ellemeyin. Aynı zamanda paslanmaz bir çelikten yapıldığı için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu da güzelce yıkanabiliyor. Bardağım da ısına dursun burada. Kahvemiz artık hazır. Moccamaster kahveyi doksan iki ile doksan altı derece arasında ısıtıyor ve o şekilde demliyor. Bu yüzden de kahve yanmıyor. Zaten bu ısı ayarı kahvede aynı çekirdeğin taze olması kadar çok önemli bir ayar. Moccamaster'ı çok e, özel ve nitelikli yapan şey Uluslararası Nitelikli Kahve Birliği'nin onayladığı, İngilizce kısaltımıyla S C A'nın onayladığı bir makina. O yüzden nitelikli kahve severlerin de özellikle tercih ettiği bir kahve makinesi. Filtre kahve sevenler için özellikle birebir ama benim için espresso sevenler için olmazsa olmaz değil bence. Ee, ama dediğim gibi eğer ki damak tadınıza özen gösteriyorsanız, özellikle kahveyi çok seviyorsanız da kesinlikle tercih edilebilir bir kahve makinesi. Diğer videolarım için açıklama kısmına bakabilirsiniz ve bundan sonraki diğer gösterecek olan videoya da bakabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.